Luxor şehri, Eski Mısır'ın bin beş yüzü aşkın bir süre başkentliğini yapan şehir. Şehir, haritada gördüğünüz gibi Nil Nehri'nin iki yakasına kurulmuş. Doğu yakasında tapınaklar, batı yakasında mezarlar bulunmakta. Otelimizi doğu yakasından ayarladık ve Karnak Tapınağı'na oldukça yakındı. Üç gece için seksen dolar ödedik. Kahvaltı da fiyatın içindeydi. Genelde otelimizden memnun kaldık. Sadece bizim odada Wi-Fi biraz az çekiyordu. Nil Nehri otelimize üç yüz metre. Bir an önce nehri görme heyecanı ile kenarına gidiyoruz. Üç gün boyunca Nil kenarından merkeze doğru bol bol yürüdük bu görüntüleri izleyerek. Sık sık taksicilerin, faytoncuların, iş kapmaya çalışan Mısırlıların nereye gidiyorsunuz, sizi gezdirelim ısrarlarıyla karşılaşsak da aldırış etmeden geçip gidiverdik. Yoruldum derseniz duvarın üstünden nehrin üzerinde salınan tekneleri izlemek de ayrı bir güzel. Karavan hayalimizle ekibiyle Luxor'a gelirken otobüste tanışmıştık. Nil kenarında karşılaştık. Güzel bir karşılaşma oldu. Güneşin batma zamanı yaklaştıkça manzaranın seyrine doyum olmuyor. Sahilde yürüyüp merkeze yaklaştığımızda karşımıza Luxor Tapınağı çıkıyor. Gece yirmi ikiye kadar açık olan tapınak, giriş ücreti yüz pound. Biz dışarıdan görüntülemeyi tercih ettik. Tapınak ikinci Ramses döneminde inşa edilmiş ve dünya mirası olarak UNESCO listesinde yer alıyor. Ramses'in iki dev heykeli tapınakta bulunuyor. Karnak tapınakları ile karşılıklı üç kilometre boyunca Sfenksler yolu ile birbirine bağlıymış zamanında. Günümüzde bu sfenkslerden çok azı kalmış.
Batı yakasını da görmek ve Nil üzerinde ilk geçişimizi yapmak üzere karşıya geçiyoruz. Karşıya geçiş ücreti beş pound. Kısa bir süre sonra motor sizi karşıya ulaştırıyor. Sahilinde bir süre yürüyüp ara sokaklarda dolaştık. Atını otlatan bir aile ile sohbet olsun diye çat pat konuşurken bir gün sonra bu yakadaki yerleri bize gezdirecek taksicimizin o olacağı hiç aklımızda yoktu. Şimdi de Luxor sokaklarında gördüklerimiz ve gittiğimiz lokantalarla baş başa bırakıyorum sizi. İyi seyirler.